Saçı Holi'yi yaktıkları gibi bizim başımızı da yakıp kül etmişlerdi. Saçı, o ateş, Bundela ailesinin bütün hayallerini, gururlarını, her şeylerini yakıp kül olmasına sebep olacak. Bundela ailesi annemizi bizden çaldı. Haksız yere hırsızlıkla suçladılar. Bunun için annemiz intihar etti. Biz kimsesiz kaldık onca yıl. Sana söz, cezalarını çekecekler. Yaptıkları yanlarına kalmayacak.
Peki şimdi ne yapacağız abi?
Veer. Polis beni yakalayıp hapse götürürken Veer hiç sesini çıkarmadı. Vanj'ın hırsız olduğunu herkes biliyordu. O sessiz kalınca suç üstüme kaldı. Veer cezasına katlanmak zorunda, anlıyor musun beni? Ayrıca sadece Veer değil. Düzenbaz Bundela ailesinin her bir üyesini tek tek mahvedeceğim. Ve hepsinden tek tek intikamımı alacağım. Veer, şirket dosyaları için ofise gideceğim. Veer. Veer. Onun yerinde olsam dosyaları nereye koyardım? İşte buraya.
Sen neyin peşindesin? Hı? Amacın ne bilmiyorum ama gözüm üstünde, bunu sakın unutma.
Benimki de sende. Unutma.
Kimse hazırladığım oyunu bozamayacak. Buna izin vermeyeceğim, tamam mı?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।